Yani yüz felci bizim aslında beyin inmelerinden sonrasında gelişebilecek ama daha çok bizim halk arasında bilinen tabirle yüzün bir tarafının tamamen kayması durumunda böyle enfeksiyonla ilişkilendirdiğimiz bir hastalık. Enfeksiyon sıklığımız arttığı zamanlarda artma riski kendi içerisinde var ama en çok suçlanan şey uçuk virüsümüz. Yani uçuk virüsü ve varicella zoster, herpes virüs dediğimiz virüsler yüzümüzdeki sinirimizin alanda daralmasına, ödemlenmesine, bu nedenle fonksiyon kaybına sebebiyet veriyor. Tabii bu yaş fark etmeksizin çocuk hastalarımızda da erişkin hastalarımızda, yaşlı hastalarımızda hepsinde görebilmekteyiz. Ve bu kendi içerisinde iyileşme süreci daha iyi olabilmekte. Yani kendisi %95'lere kadar iyileşebilmekte ama erken tedavi edildiği takdirde hem iyileşme hızımız daha hızlanmakta hem de sekelsiz bir şekilde, izsiz bir şekilde iyileşmeye katkı sağlayabilmekteyiz. Onun için erken müdahale kıymetli. Herhangi bir yüz felci durumu olduğu takdirde mutlaka erken dönemde bir acil başvurusu, kulak burun boğaz başvurusu, nöroloji başvurusu uygun olacaktır. Soğuğun tamamen kendi direkt etkisinden ziyade soğukla oluşacak olan bir uçuk, varicella zoster gibi virüslerin bizim sinirimizde ödemlenme yapması, sinir kendisi zaten kemik kanalının içerisinde kulaktan geçtiği için burada ödeme bağlı da sıkışması durumundan kaynaklı. Buna Bell's palsy diyoruz. Yani bu tabii formları itibariyle hafif formda olabiliyor, ağır formda olabiliyor. Çok hafif formda olduğu zaman sadece bir steroid tedavisi, kortizol tedavisi süreci yeterli hale yönetebilirken bazen nadiren cerrahi ihtiyacı da söz konusu olabiliyor. Evet, yani şimdi yüzümüzün tamamen bir yarısında oluşan bir kayma durumu olduğu için kişi kendi ilk hafif belirtilerinde fark edemeyebiliyor. Dışarıdan gelen bir fark edilme arkadaşından, eşinden, dostundan dolayı olabiliyor. Ama aslında hafif formlarda erken dönemde tedavi başlandığı zaman sonuçlarımız çok daha iyi oluyor. Bu anlamda kişinin kendisinin kayma olduğunda, hafif bir hissiyat olduğunda başvurması sürecin nihai sonucunu etkilemekte önemli. Başvuruyu erken yapmakta fayda var.